Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Akrep Burcu'nun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Akrep Burcu bize neler söyleyecek, nasıl mesajlar verecek. Evet arkadaşlar, Akrep Burcu'nun tarot açılımına başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi burada bir kılıç dörtlümüz var. Hemen yanında da kılıç üçlüsü var arkadaşlar. Çok acı veren bir olay yaşamışsınız. Bu kalpte alınan bir yara arkadaşlar. Kalben çok üzgünsünüz, çok yaralısınız. Hatta yalnızlığı seçmiş olabilirsiniz bazılarınız. Yanımda başkası, aklımda sen diyor burada arkadaşlar. Burada kılıcını buraya saklamış. Üçüncü kişi ya da kişiler yüzünden bu yara alınmış arkadaşlar. Ve çok fazla gözyaşı olmuş. Çok ağlama olmuş arkadaşlar. Çok fazla can yanmış burada. Güneş kartı da diyor ki evet sen diyor çok üzüldün. Çok şu anda yalnızlık hissediyorsun. Çok ağladın. Kalben çok acı çektin. Seni böyle yaraladılar. Üçüncü kişi ya da kişiler arkadaşlar. Ama merak etme. Güneş kartı diyor ki her şey olumluya gidecek. Gözünden akan bu yaşlar hani tek tek o taraftan çıkacak. Sizi bir konuda ağlatmışlar, üzmüşler, yaralamışlar arkadaşlar. Bu hane ile alakalı bir durum olabilir. Aile içinde yaşanmış bir durumda olabilir. Ya aile olmak istediniz ya da var olan ailenizin içinde böyle biraz toksik enerjili insanlar tarafından biraz enerjiniz aşağı çekilmiş, biraz lafların, sözlerin, dedikoduların içinde kalmış olabilirsiniz. Böyle çok mantıkla hareket eden biri var arkadaşlar. Buradaki kılıç kralı biraz narsist olur, mantıkla yürür, işine yarayanları böyle bir kenara ayıklar, kılıcı vurdu mu işine yaramayanları da atar arkadaşlar. Hane ile alakalı bir durum. Bu bir ev ortamında yaşadığınız bir sıkıntıyı da anlatabilir. Yani üçüncü kişi ve kişiler dediğim ev ortamı olabilir arkadaşlar.
Ailece bir evle alakalı bakın. Bu bir miraslık ev olur, bir yerden bir ev alınmıştır, bir sıkıntı olmuştur. Bir mülkiyetle alakalı bir durumda olabilir. Bunu da anlatıyor. Ama burada her ne varsa sizin canınızı yakan, sizi üzen, her şey olumluya gidecek arkadaşlar. Bu durum düzelecek. Bunu söylemek isterim özellikle. Ama hane ile alakalı bir durum. Hane içi bir durumda olabilir. Hane içinde dışarıdan çevrenin karıştırdığı. Çünkü bakın kılıç üçlüsü üçüncü kişidir. Büyücü de bazen çevreyi anlatır. Dışarıdan gelen dedikodular, dışarıdaki kişiler yüzünden evin içinde bir karışıklık olmuş olabilir. Evet arkadaşlar, böyle çıktı. Devam edelim. Ama üzülmeyin, güneş kartıyla her şeyin olumluya gideceği anlatılmaktadır. Evet arkadaşlar, burada da bir kılıç şövalyemiz var. Bir konuda öfkelenmiş, hırs yapmış olabilir. Öfke saçıyor, kılıcını çekmiş. Hani diyor ki ben bu başarıyı elde edeceğim. Ne olursa olsun başarmak istediği bir durum var arkadaşlar. Tanınmak, itibar sahibi olmak, bir yere gelmek, yükselmek. Bununla alakalı bir durum var arkadaşlar. Burada da bakın kupa sekizlisiyle gitmek var. Şimdi bir yere gitmek var arkadaşlar. Buradaki gitmek değnek altılısının yanına geldiği için söylüyorum.
Sizin yani bazı hayalleriniz var ve bu hayallerle ilgili gerçekten çok büyük hırs yapmışsınız. Bu başarıyı, işte bu durumu ne olursa olsun elde edeceğim. Gitmek istediğiniz bir yer var ve kesinlikle çok kararlısınız. Etrafa diyorsunuz ki kimse benim yoluma çıkmasın. Ne olursa olsun ben buradan gitmek istiyorum. Yani burada alıp başını gitmek var arkadaşlar. Belli bir düzeniniz olabilir. Kurulu bir düzen, işte bir eviniz vardır. Ama siz bunu daha iyi bir hayat yaşamak, bir başarı elde etmek, yükselmek, daha iyi şartlarda yaşamak için istiyorsunuz ve yolunuz açık gidiyorsunuz arkadaşlar. Etrafa da öfke saçıyorsunuz. Bana karışmayın. Ben bu yola çıkacağım. Karışmayın bana diyorsunuz. Evet. Evet arkadaşlar, burada da yepyeni bir başlangıç yapmak istemek var. Daha önce size böyle arkasını dönüp giden, ego yapan bir geçmişiniz var arkadaşlar. Geçmişten biri size böyle arkasını dönmüş, ego yapmış, kibir yapmış, biraz böyle omuzunun üstünden bakmış ya arkadaşlar. Siz de böyle arada özleye kalmışsınız ama bakın siz daha çok özlemişsiniz, izleyenlere söylüyorum. Geçmişten biri size geliyor ve o da diyecek ki ben seni çok özledim. Seninle yepyeni bir başlangıç yapmak istiyorum. Zamanında ben çok toy kararlar aldım, çok yanlış hareketlerde bulundum ama ben seni çok özledim. Bir geçmişiniz var arkadaşlar, çocukluktan, okuldan, iş yerinden, bir yerden var ama siz onu, o da sizi çok düşünüyor. Kadersel bir bağınız var sanki. Birbirinizden kopamamışsınız. O da gelecek arkadaşlar. Siz bile şaşıracaksınız. Siz böyle belki de otururken bir yerde, bir ortamda böyle beklerken bir anda bakın karşınıza çıkabilir, sizi şaşırtabilir. Bulunduğunuz yere gelecek ve siz çok şaşıracaksınız onu görünce.
Yani böyle şok olacaksınız. Şok olacaksınız arkadaşlar. Geçmişten beri size geri geliyor arkadaşlar. Özlem ağır basıyor. İki taraf da birbirini çok özlemiş. Evet. Aldım, kabul ettim ve öyle de oldu diyorum. Eğer size uyduysa sevgiyle alın, kabul edin. Uymayanları lütfen üzerinize çekmeyin. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.